Engelli bireylerin hayatını her alanında aktif şekilde yer alabilmesi ve onların rahat edebilmesi için yıl boyunca çalışmalar yapan Osmangazi Belediyesi, Necati Bey Kız Meslek Lisesi öğrencilerini BAREM'de ağırlayarak burada engelli bireylerle ortak etkinlik yapmasını sağladı. Düzenlenen bu buluşmada engelli bireyler ve liseli öğrenciler birlikte müzik aletleriyle ritim çalışması, rond gösterisi, karşılıklı deyim yarışması ve kıyafetlere boya baskısı yaparak unutamayacakları bir gün geçirdi. Liseli öğrencilerin engelli bireyleri daha yakından tanıması ve onlarla birebir iletişime geçmelerini sağlamak için düzenlenen buluşmada öğrencilerin ve engelli bireylerin mutluluğu yüzlerinden okundu. Etkinliğe katılan öğrenciler unutamayacakları bir gün yaşadıklarını belirtti.
Konferansa geçtik ilk önce. İşte konuşma yaptılar. Sonrasında deyim sordular. En sonunda da oyunlar falan oynadık. Şarkı falan söyledik birlikte. Çok güzeldi yani gayet.
Çalışması yaptık hep birlikte. Dans ettik. Güzel bir dans yaptık. Şimdi boya yapacağız işte, baskı yapacağız. Tişört baskısı. Çok
Çok güzel hissettim. Değişik duygular içinde hissettim ama aşırı çok güzel geçti. Evet. Evet, gelmek isterim.